sekiz Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba, Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Ülkeye düşmanlık bu. Meksika. Küreselleşme bir olgu. Kaçamazsınız, içinize kapanıp yaşayamazsınız. Hele hele Türkiye gibi bir coğrafyada yer alıyorsanız bunu hiç yapamazsınız. Yüzyıllar boyunca dünyaya nizam ve intizam vermiş bir geçmişimiz var bizim. Bugün de belli küresel değerleri savunuyoruz. İddialarımız ve hedeflerimiz bulunuyor. Heybemiz dolu ve söyleyecek çok sözümüz var. Dünyada ise eşitsizlikler, adaletsizlikler ve çatışmalar sürüp gidiyor. Önlemeye çalışan uluslararası kuruluşların çabaları yetersiz kalıyor. Elbette bize de görevler düşüyor. Ne yapalım, nasıl davranalım? Susalım mı, seyirci mi kalalım? Hiçbir şey yokmuş gibi mi yapalım? Bu adaletsizliğe, zulme sesimizi çıkartmayalım mı? Bu arada elimize vurup ekmeğimizi almalarına da rıza mı gösterelim? Olmaz elbette. Bütün uluslararası toplantılarda bulunacağız. Konuşacak, anlatacak, karşı çıkacak, gerekiyorsa elimizi masaya vuracağız. Küresel barış ve adalete katkıda bulunacağız. Hakkımızı, hukukumuzu da sonuna kadar savunacağız. Bunu da en iyi şekilde yapıyor, yapmaya çalışıyoruz. Ama içimizde bir müsilaj takımı var. Bunlar karşı, her şeye karşı. Yaptıkları tek iş de kirletmek. Bunlara göre her uluslararası toplantı israf, katılan her heyet lüzumsuz, kalkan her uçak gereksiz. T B M M Başkanı Numan Kurtulmuş'un katıldığı Meksika'daki MİKTA toplantısında da bunu yaptılar. İsraf dediler, gereksiz diye kirletmeye çalıştılar. Toplantıyı izleyen biz gazetecilere bile saldırdılar. Zaten görevleri ve varoluş gayeleri bu. Ufuksuzlar, vizyonsuzlar, saldırganlar. İsraf dedikleri yirmi beş kişilik küçücük bir heyet. Gereksiz diye kirlettikleri uluslararası bir parlamento grubu. Keyif yapıyor dedikleri de eziyete varan on sekiz saatlik bir yolculuktan sonra Meksika'ya varıp Türkiye'nin sesini duyurmaya çalışan, aralarında C H P'lilerin de bulunduğu küçük bir parlamento heyeti, birkaç gazeteci ve birkaç bürokrat. Ama bunların görevi kirletmek. Hem cahil hem saldırganlar. Bilmezler bu tür toplantılarda neler olduğunu. Bilseler de anlamazlar zaten. Amaç ülkenin sesini duyurmak, uluslararası toplantılarda en iyi temsil etmektir. Çırpınır canı çıkar heyetin Türkiye'nin menfaatlerini savunmak için. Bunlar saldırırlar. Bilmezler ekonomik ve siyasi getirilerini. Haberleri yoktur Numan Kurtulmuş'un Bahreyn Kralı'ndan rica ederek iki Türk vatandaşını affettirip cezaevinden çıkarttığını, ikili görüşmelerle B A E ile aramızdaki pek çok sorunun çözümüne katkı sağladığını. Habersizdirler sonuç bildirilerinde mazlumların ve Türkiye'nin hakkını, hukukunu savunmak için ne büyük savaşlar verildiğinden. Sadece müsilaj işlevi yapar bunlar. T B M M Başkanı Kurtulmuş, sekizi yurt dışında olmak üzere on üç uluslararası toplantıya katıldı. Yüzden fazla devlet adamı, parlamento başkanı ve kralla görüştü, çok iyi yaptı, devam edecek ve etmeli de. Sağdan soldan yükselen çirkin seslerse bu kervanı durduramayacak. Türkiye büyük, söylenecek sözü olan ve dinlenen bir devlet. Elbette uluslararası bütün toplantılarda bulunacak.